Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. İşte evde günlerimi geçirmeye çalışıyorum. Bugün hatırlıyorsanız daha önceden bebek ürünleri alışverişi videosu çekmiştim. Bugün bunun ikinci serisini çekeceğim ama aktüel ürünler olarak. Geçmiş haftalarda BİM'e gerçekten çok güzel bebek ürünleri gelmişti. Bu haftada yine çok güzel bebek ürünleri var. Benim e, aldığım, beklettiğim, sırf yani marketten alırım diye beklettiğim ürünler vardı arkadaşlar. Böyle iki üç aydır bekletiyordum. Geldiğinde aldım. Bu videoyu çekme amacım da eğer benim gibi bebek bekleyenler varsa ya da yakınları bebek bekleyen varsa emin olun BİM, A yüz bir gibi marketlere çok çabuk geliyor. iki üç ayda bir geliyor. Hani başka yerlerden alacağınızın yarı fiyatını alabilirsiniz. Gerçekten çok uygun fiyata malzemeler aldım. Özellikle de büyük ürünleri çok uygun fiyata aldım. Ama böyle küçük şeylerden başlayalım. Daha sonra büyük ürünlere doğru gideriz diye düşünüyorum. Çok çok güzel şeyler aldığımı düşünüyorum. Çok da uygun fiyata aldığımı düşünüyorum. İlk olarak şöyle bir gece lambası aldım. Şu şekilde odada bulunsun diye. Elsalı bir sürü çeşidi vardı. on liraydı bunun fiyatı. Bilginiz olsun. Daha sonra yine duş setini size göstereceğim ama minik. Bunun da fiyatı üç doksan beşti. Hemen gelelim. Şöyle bir tabak aldım. Bunu hatta sizlerle birlikte açalım. Hiç açmadım. Silikon en azından oynar diye düşündüm. Hani silikon plastiğe giriyor, çok sağlıklı değil diyenler var. Ama şu şekilde bir tane aldım. Hatta silikondan devam ederken bunun bir de kaşığı vardı. Ee, özellikle de çocuklar için e, bu kaşıklar, oradaki abla şey dedi, çok iyi oluyor dedi. Çocuğu vardı, bir tane daha aldı. Hem oynuyor dedi. Şu şekilde kaşık. Kaşığın fiyatı dört liraydı. Tabağın fiyatı da dört buçuk ya da beş lira civarında bir fiyatı vardı. Ve gelelim. Gerçekten bu ürün harika. Dışarıda e, inanın iki katı fiyata satılıyor. Hemen size bunu da göstereyim. Şöyle. Çok güzel mama önlüğü şu şekilde. Ya silikon mama önlüklerinin çok kullanışlı olduğunu duydum. Hatta annem de aldı e, memlekette. O da yine e, benim gibi BİM'e gitti ve birkaç tane ürünü aldı. O yüzden ben almadım onun aldıklarından ama silikonu birlikte alırız diye düşündük. Şöyle yani şöyle annem dedi ki hem yıkaması kolay hem bir şey döküldüğünde kurumasını bekleme, bekleme, beklemezsin, silersin dedi. O yüzden ben de çok kullanışlı buldum arkadaşlar. Şu şekilde yani geldiği müddet boyunca bence alın. Bunun fiyatı on dört liraydı sanırım.
Ama inanın dışarıda yirmi yirmi beş liradan aşağıya satılmıyor. Onu söyleyebilirim net bir şekilde sizlere. Bir de bu hafta gelen ürünler arasında özellikle bebek bakım ürünleri çok fazla. Ben bunu ebebekten almıştım. Ee, onun daha uygun fiyatlısı bu hafta BİM'de var. İşte böyle saç fırçası, tarağı, yine aynı şekilde tırnak makası, e, bebek deterjanları falan. Bayağı bu haftada yine bebek ürünleri üzerine BİM'de malzemeler var. Şimdi bunu göstereceğim. Ama ilk olarak şunu göstermek istiyorum size. Şöyle bir kova aldım. Bunun fiyatı da on liraydı. Böyle içine atar, yıkarım diye düşündüm. Hatta şimdi size büyük şeyi de göstereyim. Bu da küveti. Küvetini de hiç açmadım. Şimdi sizinle birlikte açalım. Ben de çünkü içerisinde filesiyle birlikte. Bunun fiyatı otuz iki doksan beşti, otuz üç liraya. Ama ben bunu bulmak için kaç tane BİM gezdim biliyor musunuz? Bulamadım. Ondan sonra arkadaşım sağ olsun aradığımı duydu. Hemen bana aldı. Şöyle canlı olarak göstereyim. Bayağı da büyük ve güzel. Şöyle. Yani bence otuz iki otuz üç liraya alabileceğiniz güzel ürünler arasında ve şöyle bunlardan dediğim gibi BİM'e ve A yüz bir'e sürekli geliyor. Ben bekledim, almadım, sabrettim. Çünkü geleceğini biliyorum. Aktüel ürünleri sürekli takip ediyorum. Bu arada alt kısımları da şu şekilde. Gayet güzel. Yani gerçekten güzel. Çok beğendim. Ayaklılar falan var diyorlar. Ama ben ayaklılara ne yalan söyleyeyim çok güvenemiyorum. Çünkü ayaklı Allah korusun bir şey olur. Bebek düşer falan. O yüzden bence en iyisi klasik. Ayaklılar hem de çok çok aşırı pahalı. Yani bence gerek yok yani bu da gayet iyi. Şimdi dışarıda sadece bunu satıyorlar. yirmi beş liraya falan da var. Ama bu filesiyle birlikte satıldığı için filesi de şu şekilde. Vay! <laughs> Çok güzel. Bunun, bunun şuradan takılma yerleri var arkadaşlar. Şu şekilde takabiliyorsunuz. Gerçekten çok beğendim. Sizle birlikte açıyorum. Gerçekten bayıldım. Çok çok güzel. Çok beğendim. Ee, iki tane ürün var. Bunları da kayınvalidem aldı. Hemen göstereyim. O da BİM'e gitti. Biliyorsunuz bebek ürünleri olunca yakını olanlar da BİM'e gidiyor. Şöyle bir şey aldı. Pijama takımı. Ama malı falan çok güzel. Gerçekten beğendim.
Biraz büyük aldı ama büyük alması da çok daha iyi. Çünkü bir de bunların şurası çok hoşuma gitti. Şöyle çok tatlı. Bir de şöyle bir set aldı arkadaşlar. Orada görmüştüm. Bambino markasının şu şekilde setinden aldı. Beşli set. Seti de sizlere göstereyim. Çünkü Bambino markasının ürünleri, bebek ürünleri sürekli BİM'e geliyor. Şöyle bir parçasında önlüğü var. Şu şekilde eldivenleri var. <laughs> Allah'ım şöyle altlığı var. Ay kafası kısmına bakın, o kadar küçük ki. Şu elimden bile küçük. Şöyle şapkası var. Bu tam yeni doğan yani. Ve bir de böyle üstü var. Böyle beşli set halinde. Bunun fiyatını yanılmıyorsam yirmi beş liraya gördüm. Gerçekten çok uygun fiyatlı. Yani bir beşli sette alınabilecek en uygun fiyatlı şeylerden. Şöyle bakın şuradan da şey çok rahat bir şekilde giydirilebiliyor. Yani kafasından geçirmenize gerek yok. Şu şekilde giydirebiliyorsunuz. O açıdan da gerçekten çok hoş. Yani kutunun dışındayken güzel görünmüyor çok. Ama içini açtığınızda gerçekten çok güzel. Yani malı, yapısı ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Şimdi gelelim asıl bomba ürünlere. Başta sizlere hangisini göstersem diye düşünüyorum. Bu iki ürün benim en sevdiğim favori ürünler arasında. İlk olarak şunu göstereyim. Biraz ağır. Şöyle. Şu şekilde bir ana kucağı aldım. Ben yani en uygun fiyatlı BİM'de buldum arkadaşlar. Hatta kutusunda hani alsam mı almasam mı, iyi çıkar mı çıkmaz mı diye çok düşündüm. Ama gerçekten kutusundan daha iyi çıktı. Gö- yani dış görünüşünden açtığınızda çok daha iyiydi. Şu şekilde şeyleri var. Burada işte güvenlik yeri var. Arkasına ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz sallatabiliyorsunuz. İsterseniz sabitleyebiliyorsunuz. Kuruluşu bence birazcık karışık ama eşim kurdu. Hani beyler rahat bir şekilde kurabilir diye düşünüyorum. Şu şekilde bir ana kucağı. Bunun fiyatı doksan dokuz liraydı. Yani en uygun ben iki yüz küsür liralara gördüm. Gerçekten BİM'e çok uygun fiyatlı gelmişti. Kaçırmak istemedim. Şöyle bir ana kucağı aldım. Şu şekilde arka kısımda. Ya zaten bunları belli müddet kullanacaklar. O yüzden bence bunlara çok böyle aşırı miktarda paralar vermeye gerek yok diye düşünüyorum ve gayet de renkli ve eğlenceli. Şöyle. Evet, ana kucağını şöyle Koyduk. Ve gelelim. Bunu da çok severek aldım. Şu şekilde bir, bu da ana kucağı sayılır. Ama bunu alanlar hep şey diyor, çok kullanışlı, muhakkak alın, almanızı tavsiye ederiz diyorlar. Şimdi açayım, sizlere net bir şekilde göstereyim. Bunun fermuarı yok mu ya? Ha, bunun fermuarı yok arkadaşlar. Bunu ben hiç açmayayım. Çünkü açarsam şey tozlanabilir. Şöyle göstereyim ben size isterseniz. Şu şekilde sepet gibi bir şey. E, mavi renklisi vardı. Ya aslında alsam mı almasam mı diye hiç e, şey yaptım yani birazcık kararsız kaldım. Hani mavi erkek çocuğu gibi olabilir diye düşündüm. Ama sonra şey e, dedim hani burada böyle pembe şeyleri var, gülen yüzü falan var diye düşündüm. O yüzden alayım dedim. E, bunların da çok kullanışlı olduğunu duydum söylediğim gibi. Ben de alıp denemek istedim. Zaten bunları da belli bir aya kadar kullanabiliyorlar yine. E, bunun da fiyatı elli T L'ydi ve gerçekten yünü çok kalın. Hani böyle ince bir yapısı yok ve elli T L'ye gayet uygun fiyatta. Şöyle sizlere. Aa, fermuarı varmış, bir dakika. Şimdi fark ettim. Daha yakından göstereyim. Canlı görmek başka çünkü. Heh, gördüm. Ya çok tatlı ya. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şunu alayım. Şuradan büzüştürüyorsunuz. Hani mesela yeni doğdu, odaya falan geldiğinde bunun içine koy. Çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Gerçekten kalın ya. Şöyle bir de yastığı var. elli liraya çok uygundu. Bunu da yine kaçırmak istemedim. Benim aktüel ürünler olarak bebeğe aldığım ürünler bunlardı. Dediğim gibi bu ürünler iki üç ayda bir büyük marketlere, işte BİM'e, A yüz bire gelip kendilerini yeniliyorlar. Özellikle mesela bana çok duş seti al diyenler oldu. Yok dedim, marketlere geliyor. Ben muhakkak marketlerden alacağım. Çünkü çok uygun fiyata geldiklerini biliyorum. Ana kucağı yine aldığım bu, e, ana kucağı tarzı ürünler gerçekten çok uygun fiyata geliyorlar ve kaliteleri de bence güzel. O yüzden sizler de almak isterseniz diye, e, kendilerini yeniledikleri için belki ihtiyacınız vardır. Mesela küveti bence hiç dünyalar kadar para vermenize gerek yok diye düşünüyorum. E, sürekli zaten gelen ürünler. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.